Biliyor musunuz çocuklar, gerçek zenginlik nedir? Zenginlik, sadece altınla, parayla ya da en güzel oyuncaklarla ölçülmez. Asıl zenginlik, kalbimizdeki şükürle ve etrafımızdakilerle paylaştığımız güzelliklerle büyür. Bir zamanlar Ahmet adında neşeli bir çocuk vardı. Doğum gününde ailesi ona pırıl pırıl, yepyeni bir bisiklet hediye etmişti. Ahmet o kadar sevinmişti ki, hemen bisikletini tüm arkadaşlarına göstermek istedi. Herkesin ona hayranlıkla bakmasını hayal ediyordu. Ertesi gün okula giderken, bisikletinin zilini çalarak neşeyle bağırdı, "Bakın! Bu benim yeni bisikletim. Kimsede böyle güzeli yok." Bazı arkadaşları gülümsedi ama bazıları sessizce duruyordu. Ahmet o an fark etti ki, bazı çocukların hiç bisikleti bile yoktu. O akşam annesi, Ahmet'in düşünceli halini fark etti. Ona şefkatle sarılarak dedi ki, "Oğlum, zenginlik gösteriş için değildir. Gerçek zenginlik, sahip olduklarına şükretmek ve onları başkalarıyla paylaşmaktır. Paylaştığında, değerin de mutluluğun da artar." Annesinin sözleri Ahmet'in kalbine dokundu. Ertesi gün bisikletini mahallenin çocuklarıyla sırayla sürmeye başladı. O an kalbinde öyle büyük bir mutluluk hissetti ki, daha önce hiç böyle hissetmemişti. Bisiklet artık sadece onun değildi, sevincini paylaştığı herkesin olmuştu. İşte çocuklar, zenginlik insanı büyütmez, paylaşmak büyütür. Gösteriş, eşyayı parlatır ama kalbi karartır. Şükür ve paylaşmak ise kalbi ışıl ışıl yapar, onu gerçek zenginlikle doldurur.